Akne tedavisi kısırlık yapmaz. Bu tamamen e, yanlış ve kulaktan dolma bir bilgidir. Akne tedavisinde kullandığımız ve etkili bir ilaç olan sistemik izotretinoin ile ilgili yanlış bir bilgidir. Sistemik izotretinoin A vitamini türevi bir ilaçtır ve biz bunu şiddetli akne ya da dirençli aknede tercih ediyoruz. Etkili bir tedavi seçeneğidir. E, sistemik izotretinoin kısırlık yapmaz. Biz olası yan etkilerinden dolayı bu ilacı kullanırken hamile kalmamanızı özellikle belirtiyor ve rutin tetkiklerle de takip ediyoruz. İlaç tedavisi bittikten sonra hamile kalınmasında herhangi bir sakınca yoktur. Buradaki zaman aralığı genellikle en az iki üç ay olması yeterlidir. İlaç tedavisi bittikten birkaç ay sonra hamile kalınması herhangi bir sakınca yoktur. Uygun hastada doğru takip ile bu ilacı güvenle kullanabiliriz. İlaç tedavisi süresince düzenli kontrollerinize gidin ve lütfen dermatoloğunuza güvenin.